Merhaba arkadaşlar, ben Eray.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Granny oynayacağız arkadaşlar.
Granny oynayacağız. Mete de var yanında.
Yanımda Eray da var.
Oğlum niye diyorsun?
Evet arkadaşlar, bu kanala ve MY Pro 33'e abone olmayı unutmayın.
Zaten kanal benim.
Kesin zaten bu videoda o kadar izlenmeyecek de.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi basitten başlıyoruz.
Easy olacak.
Ben işte bazen gizemleri anlatacağım.
Ben oynayacağım genelde. Mete de anlatacak falan.
Evet.
Sıçmayız inşallah.
Aslında ben oynamayı pek sevmiyorum. Anlatmayı seviyorum arkadaşlar.
Ben oynayacağım.
Şimdi evet.
İnşallah ölmeyiz. Arkadaşlar
Şimdi burada biz bir tane kişilik olarak burada bir yerde uyanıyoruz.
ben de anlatayım. Oyunda 3 tane kaçış var arkadaşlar.
Arabayla, tünelden, bir de kapıdan.
Evet, araba, kanalizasyon, bir de kapı var. Bu 3.
Evet arkadaşlar, burada bir sürü kanlar var. Çünkü Granny işte buraya eskiden gelenleri öldürmüş.
Granny nerede acaba? Ananı dibimizde çıktı, sıçtık.
Ananı satayım.
Abi gördünüz mü lan korku?
Arkadaşlar ödümüz koptu. Cidden oğlum küfür edecektim.
Abi. Ne yapacağız?
Arabaya binip kaçıyor.
Aa, weapon key. İnşallah görmez beni.
Oğlum kapıyı kapatsana.
Yok lan, kapıyı kapatırsak burayı görmüyordu diye biliyorum. Abi şu saunaydan 2 dakika bayılacağız bunu. 2 dakika boyunca bayılır.
Evet.
İnşallah sesi duymuştur. Duydu. Bizi görecek mi lan?
Görmez.
Görmedi değil mi? Bayıl. Tamam, bayıldı bu. Abi kapıdan kaçalım bence ya.
Evet.
Kanalizasyon da olabilir. Ama kapı ya. Kanalizasyondan şimdi o örümcek falan var. Şunu şey bitebilir. Şunu bayılsın. Bayıl lan, ne oldu? Şöyle şöyle yapıyor bir de. Ne oldu lan Granny?
Neyse oğlum hadi ya, oyalanma ya.
Dur şu bitince şunu yaparım. Heh. Weapon key orada kaldı. Silahımızı alalım bir. İlk başta bir şu hem. Hadi arkadaşlar, Mete sen say içinden 2 dakika.
Evet bir.
Şuralar kes. Şurayı da kesmemiz lazım galiba. Azıcık ses aç. Tamam. Chain cutter'la kapı için işimiz bitti mi? Bitmedi. Üst katta var. Şuradan weapon key alıyorum. Mete sayıyorsun değil mi?
Hı hı.
Lan bunun ölüsü gitti. Bitti mi 2 dakika?
Yok oğlum.
Ha, ölüsü gidince direkt canlanmıyor herhalde. Abi orada korktuk lan canımız. Saunayı çok seviyorum. Sauna olmasa var ya sıçardık biz.
Bir de şey, uyuşturucu silahı var ya.
Hı. Burada ne çıktı? Bird seed.
Arkadaşlar bir sonraki güne gelirsek, yani onda bugün de kaçamazsak Yani ben şu Teddy gizemini anlatacağım. Çok gizemli bir şey çünkü.
Ama bak neyse.
Ama gizemli oğlum.
O Teddy ile kaçış falan var. Biz normali yapalım.
Evet.
Tamam abi.
Sonra başka bölümlerde
Mete bu arada ne kadar oldu? Oralara sonra bakacağız. Şu tornavida var ya abi. Bilmiyorum.
1,5 dakika oldu.
Doğmuş olabilir bu. Eğer doğduysa şunu bir bayıltalım. Sonra tornavidayı alır. Gel ses yaptım. Şunu düşürdüm. Doğdun mu la? Zile de basıyorum. Gelsin. Doğduysa. Doğmadı daha da. Doğdu mu? Tek çekiç, Master Key bir de Padlock Key kaldı.
Evet.
Doğmadı herhalde ya. Ya şunu bayıltmadan içimiz rahat olmaz. Bir bayıltalım.
Oğlum nerede lan?
Daha doğmadı mı? Bir şuraları aça duralım abi. Önümüze çıkarsa falan bayıltırız.
Arkamızdan gelirse.
Wells Rank çıktı. Bunu kanalizasyon için kullanacağız.
Gerek yok ona.
Ama biraz var. Belki bundan eşyalar çıkıyor onu koyunca. O eşyalardan belki kapı için bir şeyler. Hadi ses yaptım abi. Gel.
Şu sola falan da bak oğlum.
Ha, burada.
Ne dedim?
Merhaba. Oğlum yavaş lan bu bayağı. Easy'de oynadığımız için. Daha normalde oynamamıza çok gerek yok. Zaten Granny arkadaşlar yeni yeni oynuyoruz. Biliyor, öğreniyoruz yeni yeni. Kardeşim ne yapıyor? Lan hareket ediyor bu. Ölmemiş. Oğlum buradan vuramayız, dur. Buradan vurarsın. Tornavidayı ver çabuk. Ver lan. Yoksa vallahi şapala.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Eray kaçmak üzere bence.
Tornavidada arkadaşlar şöyle bir yer var tornavidayda açılan. Buradan safe key çıkar. Safe key. Padlock çıktı, daha iyi. Mükemmel. Padlock çıkması çok iyi. Kapı için bir anahtar daha açtık.
Evet.
Mavi anahtar çıktı. Ben beklemezdim abi. Tamam.
Şimdi bir tek sev key kaldı değil mi?
Safe key değil de master key.
He, master key kaldı.
Bir de şu çekiç. Bu ikisinden sonra bitiyor.
Peki.
Şu kuşa yem verelim bir. Lan.
Oğlum kuşa niye yem veriyor?
Kuşa yem verince bize bir şey veriyor.
Bu iş nerede?
Mete kaç dakika oldu? 2 dakika sadece mi?
Saydım da.
Bir dakika falan mı?
Hı hı.
İnşallah birden önümüzde doğmaz ha. Şuradan Winch Handle çıkabilir. Çıkmadı. Teddy, burada Teddy var abi.
Şurada bir şey var. Evet.
Teddy. Bunu alırsak o kanalizasyon örümceğini şu kitapla şey yaptığımızda o bir de şey işte çok sinirleniyor Granny.
Evet.
Şunu düşmesin.
Bir de bir tane kadın var şöyle bir yerde.
Cogwheel. Burada gazolin çıkacak. Ana.
Arkadaşlar bir de bir tane üst kattaydı herhalde. Bir tane kadın var şöyle ellerinden asılmış. O da aslında
İşte şeyin annesi, Slendrina'nın annesi.
evet, onlar işte kocasını falan zehirlediği için Granny onu öyle yapmış arkadaşlar. Onun yanına gitsene.
Şunu bayıltalım. İşte o kanalizasyon örümceği oluyor.
Ha.
İnşallah daha doğmamıştır. Doğarsa spreyimiz var. Abi şimdi nereye gidelim? Bahçeye bir bakalım abi. Belki orada bir şeyler çıkar. Bir de abi bir tane daha örümcek var. O örümcek de gazolin. Ama arabadan kaçmayacağız. O çok zor abi. 7 tane kilit lazım araba için.
Evet.
En basit kanalizasyon ama kanalizasyon içinde yine de bayağı bir uğraşmanız lazım. Granny doğmuş olabilir.
Evet, doğdu, 2 dakika oldu.
Bence de büyük ihtimal. Şimdi nerelere bakmadık? Aha burada. Şu an yanımda şey yok. Şunu bir daha bayıltak mı?
Yok oğlum, gelmez zaten.
Buraya gelsin. Biz de şuradan gidelim. Gördü mü beni acaba? Görse bile oradan geçemiyor arkadaşlar. Bilmeyenler için.
2 saat dolanması lazım.
Zaten part of shotgun. Bunu şuraya atalım. Gelsin o buraya. Biz hemen şuradan gidelim. Şunu sakın düşürmeyelim. Geliyor mu lan oraya? Lan oha ya. Lan sprey. Şeyi ver lan.
Oğlum ölmedi.
Oğlum spreyle ölmüyor. Gözü azıcık birkaç saniyeliğine falan kör oluyor sadece. Nereden gelecek? Şuradan gideyim de önümüze bir anda çıkar diye korkuyorum. Herhalde gözü geçti artık. Abi biz şeyi hatırlıyorsunuz mu ya? Ok ve yayımız vardı ya, onu nerede bıraktıydık? Gittin mi o sese? Playhouse. Arkadaşlar. Bir tane Playhouse bug'ı var bilmeyenler için.
Ne?
İnşallah görmez.
Playas bug'ı ne?
Hani göstereyim. Buraya gelecek hemen gelmeden. Hani burada bayağı çark bulmanız lazım ya.
Hı.
Onu bulmadan şu bug'ı yaparak buradayken tam şeyde eğilerek şuradaki şeyi bulabiliyorsunuz. Abi biz kanalizasyondan kaçmayacağız, bu gereksiz. Bak bu kapıyı kırmaya çalışıyor. Kırdı. Bakın şimdi. Granny'yi halay çektireceğiz. <laughs> Bak.
Neyse. Oğlum çabuk öleceğim.
Buradan geçemiyor.
Evet. Ama yaklaştı ya.
Şimdi o tekrar kapıyı çıkar. Bu arada kanalizasyon ana asansörü var. C'ymiş. Lan çabuk. Lan yay nerede? Yay nerede yar?
Tamam al onu.
Yayı ver. Ne? Ne? Oğlum nasıl lan?
Oha arkadaşlar.
<laughs> Abi şu vallahi ile ya. Abi masanın arkasından vurdum. Aynen yayım ya. Bu ne oğlum ya? Vallahi şapala.
Ya şimdi her şeyi baştan bulmak zorundayız. Değil mi?
Aa dur biz kenarlara baktık mı lan? Tam bakamadık herhalde Granny yüzünden. Granny inşallah. Lan kapan ne ara koydun? Mal. Abi nereden gelecek? Bir de banyodan geliyormuş. Sıçarım ha.
Banyoda genellikle bir şey olmuyor.
Şu şatkanı alsak ananı geliyor. Abi kaç. Kaç abi.
Kendi kapanan bir tek çekiç lazım.
Aha. Oğlum sen Şahin misin? Nasıl görüyorsun oradan ya? Nenesin gözün kör zaten yarın. Gel lan. Şunu bayıltmak istiyorum ha. Bayıltak da rahatlayak az sonra.
Buradan buraya gelemiyor zaten.
Şimdi bu dolanacak falan ya. Onu engellemek için şuradan ses çıkaralım. Buraya gelsin bir. Lan biz bir şey düşürdük mü? Tamam geliyor bu. Sen git. Hadi yallah daha çok gidersin. Bir şey çıkar mı buradan? Çıkmadı. Kitabı al. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Şimdi bu spider gelecek. Granny gelecek. Granny buraya geliyor. Kaçın lan. Kestirmeden atladık direkt.
Granny oraya gelince ne oluyordu?
Bir şey olmuyor. <laughs> Şimdi biz bunu bayılacağız ya. O şimdi şey yapmasın. İnşallah resimden ses geliyordur ya.
Gelir bence, gelir. İnşallah buradan görür falan şimdi vallahi ben.
Buradan görür mü?
Buradan göremez, hayatta göremez. Arabanın içindeyiz. Bu arabayla kaçacağız. Ama biz şimdi kaçmayacağız bununla.
Evet.
Onda başka şeylerde kaçar. İnşallah kapıdan kaçabiliriz abi. Gelsene lan, seni yarım saat bekleyeceğiz. İnşallah şu kağıdın sesini duymuştur. Ama bu nene duyamaz ya. <laughs> Çıksak mı? Şimdi gelir falan vallahi. Sıçarız.
Evet.
Kağıdın sesini duyar mı sence? Bence duymaz ama şey açıklamada her şeyi duyar yazıyor. Bir de eşyaya attık sonuçta, duyar yani.
Hı hı.
Ne boş konuşuyorsun, hadi geleceksen gel, az sonra çıkacağım. 10 saniye içinde gözükmezse çıkacağım. 1 2 <clears throat> 3
O sırada yanında twerk çekiyordur. Bara bara bara.
4 5 6.
Biri biri biri. Oğlum bir de yavaş saydık.
Ama hani biz daha oraya ses yaptık, oradan dönüp buraya gelmesi uzun sürüyor. Bir evin ta diğer ucundan öbür ucu. 9 10. Ama azıcık daha duracağım. Şimdi tam çıkarken gelirse sonra boku yerim.
Çıkıp geldiğinde geri girsen.
Ama o zaman görüyor işte bizi. Onun önündeyken girerse ölüyoruz.
Ha yani şu Rainbow Friends'teki mavi gibi. Kutuya girdiğimizde falan.
Hı hı.
Anlamadım.
Tamam, herhalde duymadı. Şimdi gelirse var ya oyun.
<laughs>
Gidiyorum o zaman.
Granny kurbanlarına 6 gün verir.
5 la.
Biliyorum. Öylesine.
Tornavidayı ver. Görmesin. Tamam, tornavidan sesine de gelmezse yalan hocam oyun. Buna net gelir ya. Buna gelmezse yuh. Tamam, buna net gelecek. Granny yine saunada.
Aa diye bağırma bir sesi. <laughs>
İnşallah tahtayı kırmaz abi. Bir de şuradaki tahtayı kırıyor.
Kıyıyor.
Tahtayı kırıyor abi. Kırarsa eğer kaçıyor oradan. Bir daha da şu şeyi kullanamıyoruz. O yüzden ona dikkat edelim. Çok da yapmayalım. Sonra biz onu bekleriz. Şurada birden o tahtayı kırarsa geldi.
Aha geldi.
Hadi bakalım git lan oraya, şimdi bayıltacağım seni. Vallahi şapala. He, herkese merhaba brolar.
<laughs>
Sen bayıl. Bayıl lan orada, bayıl.
Tamam biz o şeyi
Şu bir üst kata bakalım. Bak abi şuradan vurdu ya.
çekici falan.
Lan masanın üstüne düşmüş. Gitti. Mete 2 dakika say.
1.
2, 3, Chain cutter. Bununla birlikte kanalizasyon da açarız. Şurada bir şey var mı? Bir şey yok. Bak şurada arkadaşlar tuzak var. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. İşte çekiç yok abi. Çekiç büyük ihtimal ya kanalizasyonun şu yan kapısında çıkacak. Spider key'imizi vermiş. Biz hemen kanalizasyona inelim abi azıcık. Lan şu tekerleğimiz vardı ya, ona getirseydik keşke ya.
Hı.
Şuradan belki bazen bir şey çıkıyor, çıkmadı. Mete kod vardı ya, 1 miydi 2 miydi?
Bilmiyorum.
Abi ya şuradan gelecek. Oha bayağı hızlı.
Oğlum o neydi lan? Green mi?
Granny'den daha korkunç. Çekiç ver. Ya ver çekici ya. Witch Handle'dan çıkacak demek. Ananı geliyor. Sıçtım.
Angelina mı? Şey, Angelina mı?
Hayır. Slender. Ya buradan da bir şey çıkıyor. Bana hadi lan. Sen gelene kadar.
Buraya gelmez değil mi?
Yok ama buraya da Granny gelir. Doğduysa.
Doğdu.
Nereden biliyorsun?
Oğlum sayıyor mu içimde?
O doğduysa o sese gelir o. Tabii daha inşallah. Biz hemen şeyimizi alalım da bir daha bayıltalım bunu. Önümüze çıkmaz değil mi lan? Çıkarsa var ya söverim ha. Bir de şuradan birden önümüze jumpscare. Abo. Bir de bazen dibimizde doğup böyle jumpscare atıyor. Gel lan Granny. Ananı! Lan korktum. Hayırdır la?
Hoşça kal Granny, hoşça kal.
Şurada bir yer vardı. Hemen oraya da bakalım. Mete bir daha saysana yine.
1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum çok hızlı sayma ama. <clears throat> Şurada bir yer vardı abi. Ona hemen gidelim. Bu okula yay kullanmamız için. Abi ya vallahi bir kaçamadık. İlerleyen bölümlerde ama şeyden de kaçacağız. Daha zorluk seviyesi yüksek. Buradan freeze trap çıkacak. O da Granny 2 dakika boyunca donduruyor. Ha, Hammer buradaymış lan. Yes, yuppie. Azıcık yukarı yapalım çünkü bu öyle. Minecraft'taki ok yay gibi. Yukarıdan oluyor. Çekici ver. Şurayı da açalım hemen belki der. Ya et çıkacak, ya special key çıkacak, ya da şey çıkacak. Motor parçası. Bence motor parçası. Et çıktı. Et şimdilik burada dursun. Çok işimize yaramıyor. Bunun sesine net gelecek. Eğer doğduysa tabii.
Ne oğlum, çekiç kaldı.
Çekici ver. Abi şu kamerayı çekiçle kırmamız lazım. Eğer kırmazsak şimdi şuraya kilitleniyoruz. 2 dakika uğraşıyoruz. Chain cutter'la. Oğlum kanalizasyondan mı kaçsak acaba?
Ben bilmiyorum, istediğin yerden kaç.
Granny gel buraya. Doğmuşsundur artık.
Şimdi düşeriz falan. Abi kanalizasyondan kaçalım.
Tamam.
Ver şu çubuğu. Şimdi tam Granny falan gelirse sıçarız. At.
Çubukları.
Oğlum Granny. Şapala yiyeceksin Granny. Abi nerede bu ya? Duymuyor mu acaba? Heh. Kaç.
Oğlum. Geldi bu arada peşinden.
Geldi de zaten gelecek. Chain cutter lazım. Kanalizasyona koş. Lan kanalizasyon orada değil mi?
Kendine mal dedi. Ne yapıyorsun adamım?
Tamam buraya gelecek bu. Biz onu buraya gelirken biz de şuradan tüyelim.
<sighs>
Önümüze çıkmaz.
Önümüze çıkıyormuş.
Sıç. Ha ikiymiş Mete, ikiyi unutma.
Tamam. 2.
Ya sıçtık ya. Boku yedik.
Niye oğlum?
Pepper spray. Şuradan gelecek bak. Oradan geldi. Merhaba.
Şey şuraya kapan koymuş.
Gördüm onu. Oraya gitmeyeceğiz. Lan arbaleti ver yoksa sıçarız. Vallahi neredeydi Ananı hatırladım.
Nerede?
Ta şurada kaldı. Şuradan atlıyorum vallahi ben ya. Atlamıyorum ya da.
Oğlum atla bence.
Yok oğlum şunun içine atalım. Lan girmiyor içine. Vallahi inadına girmiyor. Sıçtık boku yedik. Abi atsana şunun içine ya. At. Elinin ayarı mı yok hocam ya? Bu ne? Granny gelecek. Yiyeceğiz boku. He, sonunda attı. Geliyor. Fake atmaz değil mi lan bu? Gelsin şöyle iyice. Heh. Şunlar da düştü. Gir sesine. Şu bir şey var mıydı şurada? Yokmuş.
Oğlum gene masadan öldürecek.
He doğru. Kaçalım. Paslanmış asma kilit anahtarı neredeydi? Şu öldürecek ha.
Oğlum çabuk ya.
Vallahi sanki gökdelenden düşüyor ya. 2 metreden düştün sanki bacağın kırılır da. Çabuk abi şu kapıyı kilitlemeden. He şurada. Kanalizasyondan kaçalım hocam. Şuradan atalım.
Niye girmiyor?
Bir tane bug var, onu yapmayı deniyorum. Heh. Bak eğilmiş gibi duruyoruz. Heh, girdi. Tam o kanalizasyon oraya düştü.
Granny şu kapıyı kıracak.
Tamam. Biz de kanalizasyona gidelim artık.
O sesi duyuyor. Ya abi sen niye oradasın ya?
Oha oğlum.
Pepper spray. Abi yetişemeyiz. Sıçtık.
Oğlum.
Atla. Lan tahta çubuğu unuttuk ya.
Gelir mi?
Yok gelmez de. Abi tahta çubuğu alacaktık, onu unuttuk ya. Bir de tornavidayı da la. Lan şunun şeyini bitirmişiz. Gir arabaya. Abi evet belki şeyini bayıltamayacağız ama yine de 15-20 saniye herhalde açamaz o. Kapının şeyini. Tahta sıkıştırdık. Sadece 15 saniye falan kazandırır en fazla. Ne?
Oha!
Boku yedik.
Kaç oğlum. Neyse. Kaçtık en azından.
Oğlum o neydi lan? Bundan kaçalım abi.
Ya 2 saat ölme animasyonu.
Baba buradan gelebilir belki. Ama kaçış için çubuk da lazım kanalizasyondan. Ne alakaysa. Hadi. Hadi lan. Bakmıyorum hadi. Bir yere git ya. Çıkacağız birden jumpscare atacak. Vallahi korkuyorum.
Kim o? Örümcek.
Örümcek. Slender'ın anneannesi. Sesimizi mi duyuyor? He sağa gitti lan. Adamsın. Gitti mi? Gitti. Güzel. Koş. Koş. Asma kilit anahtarı nerede? Heh burada. Buraya atmışız bak.
Şimdi tahtayı almaya gideceğim.
Evet. Nereden bildin? Gel bakayım. Oğlum nasıl görmüyorsun? Sen kör müsün? Heh. Bunu kandıracağız. Hadi la. Şu tarafa gitti büyük ihtimal. Ananı sıçtık. Geç. Oh. Oha. Kanka şu tarafa git. Mal.
Ne bakıyorsun lan? <laughs> Şöyle. Ben yemek yerken.
Abo. Sıçtı.
O sürekli Angela sen çok çirkinsin deyip bir anda çıkması.
Yuh be. Yeter be.
Ya oğlum.
Abim hep 4 6 kez neredeyse geldi. Hep de sola döndü. Şimdi de sola dönecek.
Aha.
Yay!
Ye gitti. Koş.
Koş, bitirdik.
Yardır.
Bitirdik. Aa!
Oh be, adam sonunda izin verdi. Helalsin lan. Angelina'ya bu videodan sonra 10.000 Robux.
Ve kanalizasyondan kaçış Granny 1.
Yay. O sırada bir anda Granny çıkıyormuş. Bara bara bara.
İlk kaçışımız. Tabi videolarda. Gerçekte azıcık kaçtık bazen. He, Çin Katır hala burada. Ne oldu lan? Sana ne oldu lan?
Angelina ne yapacak?
İkide bir sola gidiyordum.
Bu ne yapacak?
Bir şey yapmıyorum, anca bakıyorlar mesela Çin çıkıyor. Arkadaşlar cidden ter döktük bayağı. Videomuz bu kadardı.
Evet.
Kanalizasyondan kaçtık Granny 1. Daha çok Granny videosunun gelmesini istiyorsanız like.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir anda Samet Karataş girişimi.
Teddy.
Oğlum Teddy'yi ne gösteriyorsun?
Arkadaşlar biz normal kaçışı yaptık. Teddy kaçışını da belki bir aralar yaparız.
Evet.
Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı yine unutmayın. Bir sonraki
Ne bakıyorsun lan dedi.
<laughs> videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.